Ey arkadaşlar, ey anneler, ey babalar, ey gençler. Ne diyelim? Kalbimiz doludur, yüreğimiz yanıyor. Yani ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Ne diyelim? Yıllarca gençlerimiz gidiyor. Ne uğruna gidiyor bilmiyoruz. Evrim Deniz evden çıkınca, çıkmadan önce gitme dedim. Ben rüya görmüşüm, sen gitsen dönemezsin. Anne dedi. O ki gidiyor dönmüyor, onların anneleri yok mu dedi. Onlar leylek mi doğurdu dedi. Onların da anneleri var. Döşekte yatmıyordu. Kobani'nin çocukları yerde yatıyor, ben nasıl döşekte yatayım? Yemek ayakta yiyordu. Otur yemek ye. Anne diyordu. Kobani'nin çocukları açtır. Afrika'nın çocukları, Kobani'nin çocukları, şeyin, diğer ülke, o Arap ülkeleri, Filistin'in çocukları çocuk çocuktur dedi. Kadın kadındır, hepsi birdir dedi. Hiç farkları yoktur. Aç insanlar kim olursa olsun savaşacağız onun için dedi. Ama gitti. Ne yazık ki bırakmadılar. Koymadılar. İnşallah mücadeleleri başa geçecek. Biz ümitliyiz. Çocuklar hepsi bizim çocuklarımızdır. Babalar hepsi babalarımızdır, anneler hepsi annelerimizdir. Kardeşler hepsi kardeşlerimizdir. Kim olursa olsun. Ben Emine Erdoğan'a sesleniyorum. Bu kadar gençler giderken, bu kadar gençler ölürken sen nasıl rahat yatıyorsun? Parayı alarak çoluk çocuğunuza yediriyorsunuz. Bu insanların kanıdır. Nasıl yatabiliyorsunuz? Nasıl tok olabiliyorsunuz? Vicdanın nasıl el veriyor? Müslümansınız, Müslümanız diyorsunuz ama maalesef vicdanlı insan Müslümandır. Vicdanı olan Müslümandır. Kim olursa olsun, Kürt olsun, Türk olsun, Alevi olsun, Çerkez olsun, Zaza olsun, insan olsun bizim yaşımızdan birdir. Hiç kimseye ayrım koymayacağız. İnsan insandır. Kim olursa olsun can candır. Ben polislerin anasını, askerlerin anasını, gerillanın anasını, şehidin anasını, hepsine sesleniyorum. Gelsinler, el ele verelim. Annelerden korkuyor. Vallahi ölülere bizim cenazelerimizden korkuyor. Anneler el ele versin. Açılmayan kapı yoktur. Ama gitti.